Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün önceki videomuzda söylediğimiz gibi bakım yapacağız.
Evet.
Ben banyoya girmeyeceğim ama Luna ile Linda girecekmiş.
Evet. Ee, arkadaşlar son zamanlarda benim saçlarım çok yağlandığı için girmeye karar verdim. Dur onu alma. Şunu al.
Ne? Onu niye alıyorum? Bunun... He tamam. Bunu alayım.
Ondan al, daha güzel görünür.
Ay dur şunları sen bir... Ya da dur sen onu tut. Gel sana da şeyini havlunu alalım. Yo şeyini alalım.
Ya kız benim nerede? Ben neredeyim?
Dur bekle. Dur kıyafet de alalım.
Ha, siz şey videosu çektiniz değil mi? Luna pinyata patlatıyor.
Evet.
Kırıyor. Luna hepsini yemedi değil mi? Bana da var değil mi?
Ya onlar benim, bana ne?
Ya bana neden vermiyorsun kız? Teyzenim ben senin.
Pinyata alacağız alacağız.
Teyzenim, teyzenim.
Alacağız pinyata alacağız.
Oh, yoruldum.
<laughs> Yoruldum.
Tamam tamam yorulmadım.
Şimdi civcivin de mi girecek?
Ayakta durmaktan yani.
Evet anne, civciv de girecek.
Tamam Cicil de girsin. Luna sen neden beni sevmiyorsun?
Ya nereden çıktı şimdi ya? Bir şeker vermedik diye. Sen onu kızdırdın.
Ha bak kızıyor bana.
<laughs> Ya. Neyse hadi siz banyoya girin.
Luna şuna girecek.
Hı-hı. Evet.
Ha burada patlama şeyi var ama onu nasıl patlatıyorduk?
Ama ben seni bilmiyorum. Biz de bunlarla denedik, olmadı.
Allah'ım ya.
Sen de şu şampuanla yıkan.
Şimdi arkadaşlar bu arada e, bu şey yağ sanırım.
Luna'yı ben köpükledim, o yıkanıyor.
Bu hem yağ hem de şampuan. Yani sanırım bu sadece şampuan ama şöyle yıkayayım.
Evet. O böyle köpüklü şampuan. Diğeri de normal bizim kullandığımız şampuan. Ama ben o senin şu an kullandığını kullanıyorum. O daha iyi çünkü.
Ha, çok iyi bu. Arkadaşlar şimdi ben banyo ettikten sonra yapacağım yağları.
Bu güzel mi? Bu sanırım vücut şampuanı. Bir bakayım.
Galiba.
Oo, bu vücut şampuanıymış. Tamam, bu saç şampuanı. Hı. Ama fazla koyarsak saçlar yağlanır. Şimdi vücut şampuanından koyalım.
Tamam hadi artık yıkan yıkan. Aa dur, belki onu patlatmasını öğrenmiş olabilirim. Dur bak, ona bas sen sudayken.
Ay olmuyor.
Ha tamam o zaman. Sen banyodan çıkart ya. Her yerini zaten şey oldu.
Ha. Sen bir tane e, oturak taşı, o hani e, bir tane mühendis gibi bir şey vardı ya. Böyle önceki videoda çağırmıştım, ben krize girmiştim. <laughs> İşte oradaki mühendis şeyini çağır, oraya bir tane şey koltuk gibi bir şey getirsin. Hani Gudetamalı pakette şey var ya. Ondan getirt. Ben öyle yağlarımı süreyim. Tamam mı?
He, Gudetamalı koltuğu mu diyorsun?
O Gudetamalı bir tane yatak vardı. O ekmekli olmayan bakım yağı şeyi.
He he he. Hayır o şey spor için o.
Ha.
O Gudetamalı koltuğu getireyim, ona otur, oturursun yaparsın.
Tamam.
Bir dakika. Ay dur, ben kızımı da yıkayayım ya. Tamam anne, yıkandım ben.
Oh, yoruldum. Hadi getir şunu artık.
Gel. Ya su açık değil zaten. Ama yine de su var.
Neyse.
Kalkabilirsin ki terliklerin şey.
Ha, evet.
Dur saçını bağlayalım.
Ay böyle de Keloğlan Keleşoğlu'na benzedim.
<laughs> Vallahi sen seçtim, ne yapabilirim? Gel kızım. Sen de öyle mi duracaksın? Evet anne, ama elbisemi ver.
Benim kıyafetimi şuraya asar mısın?
Tamam. Ben kızımı da kurulayım be. Tamamdır. Şimdik. Hmm. Gel kızım. Hatta dur sen. Siz bunu tutun. Ben mühendisi çağırayım. Getirdim. Neyse. Hadi otur bakalım.
Oh.
Aa, ben kızıma getirmeyi unuttum. Kızım bekle. Getirdim.
Kamerayı ben tutayım anneciğim.
Civcivi de annen alsın, civcive de gelir sonra yerler.
Hayır.
Tamam, sen bilirsin.
Civ civ civ. Civcivim benim civciv. Ya hangisinden yapacağız ilk? Bak şu pembeden yapayım. Bunu istiyorum.
İlk ondan başlayalım.
Ya benim yüzüme saçlarım geliyor. Anne bir tane toka tak. Gel o zaman lotus tokamı takalım sana. Ah lotus toka.
O senin değil yalnız.
Ne?
O benim değil mi?
Hayır. Seninki değil o.
Benimki nerede?
S- seninki? Senin yoktu ki.
Hayır, ben takmıştım. Neyse, Luna takabilirsin tokanı.
Ne? Neyse boş ver işte. Taksın taksın çocuk. Taksın yani. Ön yüzüne geliyormuş ama civcivini takamazsın. Ya anne. Ama civcivin tokadan rahatsız oluyor.
Evet Luna.
Ya. Civciv. Sakın başka bir yere ayrılma. Civciv civciv. Tamam o da siz başlayın. Ee, anne benimkini yapar mısın? Kızım Linda teyzen var yanında, o yapsın.
Ben yaparım. Ben yaparım.
Yap o zaman. Hı. Ay. Ay. Ayşe.
Şöyle yapalım sana da. Yalnız bu biraz yakıyor.
Akıyor mu?
Yakıyor, yakıyor.
Aa, yüzüm yüzüm yüzüm. Çık onu. Çık.
Tamam.
Dur dur. Kızım gel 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 gel.
Aa!
Anne tokayı al lan. Dur yıkayayım. Gel. Gel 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 gel. Yıka yıka yıka. Civciv civ civcivle yıkıyorum.
Ben bir şey yapmadım ya. Ben bir şey yapmadım kesinlikle ya.
Yakmayanın anne yakmayanı var mı? Var bak şu yakmaz. Değil mi?
Ee, bakayım üstünü okumam lazım. Bir verin bana.
Al.
Bir verin bana bakayım ben. Bakayım. Ha, bu yakmıyor.
Arkadaşlar ben sonra tatile gideceğim.
Evet, ben de Luna'ya bakacağım. Umarım beni sinirlendirmezsin, değil mi Luna?
Anne, anne niye benim bundan haberim yok?
Şimdi haberin oldu işte.
Ah, tamam. Hani sen beni sinirlendirmezsin dedin ya. Asıl sen beni sinirlendirme.
Ya neden? Yani neden derken? Ben seni tabii ki de sinirlendirmem Luna'cığım.
Lunacığım diyorsun da göreceğiz.
Bu da yakıyor bu arada Luna. Bıp.
Ya bir tanecik yaptım, ondan yakmaz.
Seni sevmiyorum ben.
Ya beni sevmiyor musun?
Beni yaktı.
Ya bir damlacıktan yakılmaz.
Yaktı. Hayır yakıyor. Yaktı. Hı, çok. Bir daha yapma bana öyle.
Tamam, bu da yakıcı. Aa!
Banyoya ben bir daha giremeyeceğim.
Hayır, gelmedi gelmedi. Kapatmıştım ben onun kapağını.
Ben de istiyorum.
Kapatmıştım ben onun kapağını. Girebilirsin banyoya. Bu şampuan gibi ya. Şöyle yapalım sana da. Bugün sen de valla. Luna, Luna.
Ne?
Çaktırma. Ay. Ee, şey Lena, benim senin odanda bir şeyim kalmıştı. Getirebilir misin?
Hı hı. Getirebilirim. Neyin kalmıştı?
Ee, şapkam sanırım.
Şapkan yok ki senin evde.
Hayır, vardı vardı. Ha yok, şapkam değil. Değil, tokam kalmıştı sende.
Tek tokan bu senin.
Hayır. Benim başka tokam var.
Buraya getirmedin ki.
Hayır, videodan önce kamera arkasında getirmiştin ya hani. Hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Ha bu arada yara bandı getirebilir misin?
Yara bandı.
Evet, bunu bir görmemiş. Bence. Neyse, bana yara bandı getirebilir misin? Benim şey elim e, yara olmuştu da.
Tamam. Bakayım. Kamerayı siz mi tutarsınız?
Tamam, ver bana.
Yara bandı yoksa yani yapacak bir şey yok.
Tamam. Lula, Lula, sana bir şey diyeyim mi?
Ne oldu? Ne?
Ben annen tatile gidince sana bol bol makyaj yapacağım, tamam mı?
Ya ben makyaj istemiyorum ya.
Makyaj sevmiyor musun sen? Seninle birlikte bakım yaparız. Ne güzel.
O ne? O ne?
Ne güzel eğleniriz.
Linda!
E, efendim, efendim.
Linda! Bulamadım.
Hemen geliyorum.
Bulamadım ben.
Tut onu. Senin A V M'ye falan gideriz. Geldim geldim, ne oldu?
Bulamadım. Geliyorum şimdi.
Ben geldim. Ha, ne oldu?
Bulamadım.
Bir dakika. Bir dakika.
Ne oldu?
Bir şey gördüm. Wow, wow. Bak gördün mü? Tokam buradaymış.
Ya.
Demek ki o benim tokamdı. Tokamı almaya geliyorum.
Ha?
Bak. Aa, civciv. Civciv. Senin odanı gezeceğim ben bakalım. Hangi dağınıklıkları yapıyorsun? Ha, bu ne, her yerde yastıklar. Oo, burası çok güzel. Of.
Bırak.
Tamam. Bakıyorum odana.
Ya gel.
Ha tamam, geldim.
Ya Luna tek kalmayı sevmez.
Tamam. Geliyoruz Luna.
Ya beni tek bıraktınız.
Geldim. Ha, bunu da böyle koyalım. Yere. Ha, şöyle. Hadi bakalım, nerede kalmıştık? Hemen devam edelim kaldığımız yerden. Ee, bununla mı kalmıştık?
Yok, onu yapmıştım.
Yaptık mı?
Evet, hepsini. Aa, benim şampuanıma dokunma.
Tamam.
Hadi artık giyinin.
Tamam.
Ben kendim giyineceğim.
Bir dakika Luna. Tokamı alayım. Şimdi bence bir şeyler daha yapalım. Yemek yiyelim. Bu videoda da ablam bakım yaptı. Luna ben yaptı ve yemek yedik videosu olsun bence.
Yok artık. Ya ama ben şimdi yemek yapamam. Dışarıda yiyelim.
Aynen. Dışarıda yiyelim.
Gel.
Hadi gelin. Luna, senin böyle gezmeye çıkmalık böyle bir kıyafetin var mı? Bu kıyafette ben çıkamam şimdi. Yani pijama altımla geldim ve pijama üstüme. Pijama takımımla geldim yani. O kadar heyecanlıydım ki.
Luna mı? Luna sana nasıl kıyafet versem?
İşte Lena.
Gel o zaman. Aa!
Aa!
Ne yaptın?
Ne oluyor?
Aa, gel, gel, gel.
Luna. Luna al şunu benim gözümden.
Alamıyoruz ki.
Nasıl?
Yapışmış.
Aa!
Alamıyorum. Anne al şunu. Ah.
Çıkmıyor.
Yapışmış.
Ameliyat. Doktora gidelim. Lena neden ağlıyorsunuz?
Hadi gidelim. Dur. Cüzdanımı almam lazım.
Ne kadar videoda böyle bir krizden çıkıyor. Lena çabuk ol. Ben bu kör hayatta daha fazla yaşayamam Lena.
Dur. Çekemeyiz bunu da videoya. Arkadaşlar görüşürüz.